Ses. Bileğin üstünde jilet damar der ki kes. Kafa zoom olunca kesilir birden nefes. Birinci şifalı içeceğimiz Efes. Ya sahil kenarında ya köşe başında. Ya kardeşlerinle ya da yalnız başına. Yanında Red Bull olmazsa olmaz ki valla. İkinci şifalı içeceğimiz vodka. Dünyanın döndüğünü tekrardan belirtir. Onu içmediğimizde dünya sabittir. Onu içmek için çizgi çekilmelidir. Üçüncü şifalı içecek kokaindir. Dışarıdan baktığın zaman masum bir ottur. Ottur ama harbiden de günahı yoktur. Tek günahı hafızaya formatı çakar. Dördüncü şifalı içeceğimiz esrar. İkide bir durmadan hep zam yapsalar da ne yapalım, iyi gelir efkar bastığında. Bütün efkarı veririz çıkan dumana. Beşinci şifalı içecek bir sigara. Şifalı içecekler böyle sürer gider. Haftaya bu bestem illaki devam eder. Abla sağlığı servet size yeniden söyler. Harbi büyük orospu çocuğusun Fener. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Haydi büyük orospu çocuğusun Fener.
Bravo.
Ağzına sağlık canım. Ses yok.